Ee, Instagram'da yazdığım gönderiyle alakalı e, bu canlı yayını açtım. E, bayağı mesaj aldım konuyla alakalı çünkü. Ee, işte Instagram sayfamız aktif halen daha, onu bırakmıyoruz. O iletişim bilgimiz bizim e, sahiplendirme yaptığımız, ürün satışı yaptığımız yer orası. Ama YouTube'la alakalı hmm, bazı artık soru işaretleri oluşmaya başladı aklımda. Yani aşağı yukarı iki seneye yaklaştı YouTube kanalını açalı. Beklediğimiz performansı alamadık. E, alamadığımız için de e, bir de bazı sıkıntılar yaşamaya başladık. İşte YouTube e, videomuzu izleyip e, Instagram D M'den soru sorup e, biliyorsunuz özelden soru cevaplamıyoruz. Bu soru cevap videosu olmayacak bu arada. Soru sormayın arkadaşlar. E, yani çünkü yazılanları çok böyle takip edemiyorum. E, YouTube videomuzu izleyip Instagram'dan yazıp işte sorunları olan kuşum hasta, işte şunu var bu var. E, dönüş yapamayınca bu sefer hakaretlere maruz kalmaya başladık. O yüzden hiç YouTube işine girmeyelim. YouTube'u bitirelim, videoları silelim. E, çok kişiye yardımcı olduk ama e, halen da izleniyoruz. Bazı bir çekirdek bir kitlemiz var. İnanın ondan dolayı e, aslında YouTube'a devam ediyorum. Bırakırdım şimdiye kadar çoktan ama artık iş kabak tadı vermeye başladı. Gerçekten kabak tadı vermeye başladı. Yani e, bir emek harcıyoruz. Hem işlerim yoğun. Gerçekten yani tek başıma bir şeyler başarmaya çalışıyorum. Kuşlarla ilgilen, kargoları hazırla, oraya git, buraya git. Ee, yani üç kuruş para için e, çektiğimiz eziyete değmiyor. Zaten YouTube'dan bir gelir elde etmiyoruz. Yani dişe dokunur bir para değil, sigara parası bile çıkmıyor, öyle söyleyeyim size. Ee, güzel bir mecraydı zamanında, güzel gidiyorduk, güzel bir kitle oluşturduk ama artık bu e, farklı bir yöne evrilmeye başladı. Onu gördüm. Ee, evet, e, bazı arkadaşlar Instagram'dan bir yarım saat önce o gönderiyi paylaştım. Bayağı bir mesaj geldi. Ee, yani yaklaşık elliden fazla mesaj geldi bir saat içerisinde. Hani yapma, YouTube'u kapatma. Hani az video at ama kapatma, stabil dursun diye. Bilmiyorum yani <clears throat> gerçekten benim canımı sıkmaya başladı. Verdiğimiz emeği alamıyoruz. Öyle insanlar öyle yani şaklabanlık yapamıyoruz belki de o yüzdendir. E, şaklabanlık yapmamız gerekiyor. Böyle e, olmayan şeyleri varmış gibi göstermemiz gerekiyor. E, bir de bir e, bilmiyorum kim yapıyor onu da bilmiyorum. Bir çekememezlik var. Birileri bir şeyler yazıyor. Siz görmüyorsunuz. Ben siliyorum o mesajları, yorumları. Ee, o kadar insana videolarımızda ya ekmek yedirdik ya, üretimhane kurdurduk adamlara. Ee, ama adamın bir tane sorusunu cevaplamadık diye adam hakaret etmeye başlıyor. Sıkıntı çıkıyor. Bu beni darlıyor. Ben zaten e, şey bir duruma, e, bu işi siz söyleyin. Ya ben zaten İstanbul'da doğup büyüdüm. Ben rahat, sakin bir yaşantı için aslında Rize'ye geldim. E, hani kuş işi yapalım, hani bunu biraz daha büyütelim. E, işte ya YouTube açalım mı, olur mu, olmaz mı? Ben de bir YouTube izleyicisiyim. Açtık, e, güzel. E şimdi iş kabak tadı vermeye başladı. Hem verdiğimiz emeğin karşılığını alamaya, alamamaya başladık. Hem garip sorularla, garip tavırlarla muhatap olmaya başladık. Yani öyle insanlar öyle cümleler yazmaya başladı ki. İşte cevaplamayacaksan niye video atıyorsun? Bilmem ne falan filan, garip garip sosyal medyada. E, yani çok e, bir, bir, bir tık geri planda kalmam gerektiğini düşünüyorum artık, açık söyleyeyim. E, yani videoları silip, yani sileceğim yani, o sonuçta video bana ait bir şey. Ee, ama yani benim üzüldüğüm nokta şu. Emeğimizin geçtiği insanların da desteğini göremedik bu süreçte. Ee, yardımcı olduğumuz insanlar geri planda durmaya başladılar. Bilmiyorum, alacaklarını aldılar herhalde. Ee, daha Tamer Kılıç'a ihtiyacımız yok diye düşünüyorlar sanırım. Ee, onlar da geri planda durmaya başladılar. Geri planda durmaya başlayınca e, biz de biraz yalnız kaldık, açık söyleyeyim. YouTube camiasında, normalde sosyal hayatta, reel hayatta bir sıkıntımız yok. Bir geri durmamız gerekiyor sanırım. Öyle geliyor bana. Ee, bir bakayım bakayım mesajlara. Aleyküm yazmışlar, evet. Yani arkadaşlar videolar evet çok güzel. Ee, videolar yardımcı oluyor. Silme bari videoları falan diyorsunuz. Fakat e, madem yardımcı oluyorsa verdiğimiz emeğin, alın terinin, tecrübemizin e, karşılığını vermeniz gerekiyordu bu zamana kadar. E, yani söylüyoruz, bunu böyle yapalım, şunu şöyle yapalım, şunu yapın, ricada bulunuyoruz. Yani benim saatlerimi alan bir şeyi, ben sizin için saatlerimi alan bir şey yapıyorum. E, bir beş saniyenizi ayıramadıktan sonra e, bazı şeyler karşılıklıdır. Burada farklı davranmanız gerekiyordu. Biraz geri planda, yanımda olan arkadaşlar da geri planda kaldılar. Çok kendilerini belli etmediler. Göstermediler de, çıkmadılar diyelim.
Biz Tamer Kılıç'tan öğreneceğimizi öğrendik. Tüyoları kaptık. Daha bu saatten sonra videolarını da izlemeye gerek yok. Veya izlesek bile destek çıkmaya gerek yok. Öyle olunca da biz de artık YouTube kapatacağız. Bir elimizde bir üç dört videoluk bir stoğum var. Onu söyleyeyim. Onları yükleyeceğim. Yazık olmasın. E, duruma göre e, şu anda bile e, mesaj geliyor şu anda WhatsApp'tan bazı arkadaşlar yazıyor. Hocam niye böyle bir karar aldın diye. E, yani ciddi anlamda bazı sıkıntılar yaşamaya başladık. Hayırlısı olsun diyelim hakkımızda. Ee, yani mevzuyu, çünkü şunu söyleyeyim gerçekten. Birkaç tane daha kanal var. Böyle benim gibi bilgi içerikli, kuş kanatlığıyla alakalı e, bilgiler veriyor ama benim verdiğim bilgiler biraz daha kitabı, biraz daha hani işin e, usulüne uygun bilgiler. Ya ona yapmamıza rağmen ya ya insan adama diyoruz ki hemşerim yani bir bu işin raconu bu. Yani sen ne kadar beğeni atarsan, ne kadar yorum yaparsan, ne kadar izlersen ön plana çıkıyorsun. Ya adam ya zahmet edip, ya harbi zahmet etmiyor. Abone olmaya bile zahmet etmiyor yani. E ben girerim diyor buradan. Biyologun Kuş Evi yazarım arama kısmına girerim. Son videoyu izlerim. İşime yaran videoyu izlerim. Çıkarım. Yani şaklabanlık yapmamız gerekiyor dedi bir tane arkadaş bir on beş dakika önce Instagram'dan. Dedi ki abi dedi senin gibi adamlar YouTube'da barınamaz dedi. Sen dedi bilgi veriyorsun dedi. Şaklabanlık edenler tutunuyor dedi. Yani ee, böyle garip garip olmayan şeyleri varmış gibi gösterenler. Böyle salak salak videolar çekenler. Ee, abi dedi onlar oluyor dedi. Ben seni çok iyi anlıyorum. Ben de zamanında başka bir sektörde, başka bir alanda YouTube kanalı açtım. Aynı gibi. Ee, illa böyle garip şeyler yapman gerekiyor. Ben o karakterde bir insan değilim. Evet eğlenceli bir adamım. Yeri geldiği zaman eğleniyoruz, gülüyoruz falan ama ya şimdi e, yani kuşuma pandik attım videosu da çekemem arkadaşlar. Yani bir olay olacak. Yani e, size anlatmak isteyeceğim e, bir olay olacak ki ben onun videosunu çekeyim, göndereyim. E, konu bulmak zaten zor. E, gördüğümüz tepki, muamele desen zaten o ayrı bir sıkıntı. Gerçekten ayrı bir sıkıntı. Yani adam YouTube'dan video izliyor, kursak mantarı videosu izliyor. Videoda her şey açık. Geliyor soruyor Instagram'dan. Instagram'dan cevap vermeyince bu sefer hakaret etmeye başlıyor. Ya sen, ya benim şu anda Instagram'da binden fazla düşün, daha bir sene olmadı bu yeni Instagram açalı. Binden fazla engelli insan var. Binden fazla. Yani belki de bu videoyu şu anda canlı yayını izleyip benim Instagram hesabımı göremeyen, arama kısmında bulamayan arkadaşlar bile olabilir.
E, ben muhatap olmuyorum ama şimdi bu can sıkmaya başlıyor. Ben rahat bir yaşantı hayal ederken e, stresli, sıkıntılı bir hayat yaşamaya başladım. Bu gerçekten benim fazlasıyla e, canımı sıkmaya başladı. Evet, biraz şunlara bakalım. Ya arkadaşlar şimdi benim aslında hayalim şu. YouTube'u açarkenki niyetim de şu. İnsanlara yardımcı olalım. Bazı şeyleri bilsinler, öğrensinler. Çünkü inanın ben ilk YouTube kanalını açtım. Böyle bin aboneyi falan geçtik. Biraz böyle ufak ufak kuş camiasında isim duyulmaya başlandı. Ya öyle üreticilerden öyle yorumlar aldım ki ya Tamer bunları niye söylüyorsun? Ya bunu niye yapıyorsun? Bunları söyleme, bunlar gizli bilgilerdir. Bunları insanlara anlatma falan diye. Yani bir saniye şöyle biraz şöyle, heh. Dedim ki bu bilgiyi sana ben öğrettim. Bu bilgiyi başkalarına da öğretmek benim hakkımdır. Dolayısıyla insanlar üretsin, katma değer katsın. Benim derdim o aslında. Ben evde kuş besleyenlere video çekmiyorum, açık söyleyeyim. Ben muhabbet kuşu üretip bu işten para kazanan insanlara video çekiyorum esasen. Tecrübelerimi aktarıyorum, bilgilerimi aktarıyorum. <coughs> Onlar kapasitelerini öğrensin, kapasitelerini arttırsın, daha fazla üretsin, daha fazla katma değer katsın diye şey yapıyorum. Ama öyle şeylerle muhatap oluyorum ki yani yani adam diyor o zaman niye video çekiyorsun? Sorumu cevaplamıyorsan niye video çekiyorsun? Niye Instagram hesabının linkini atıyorsun oraya? Instagram Biyologun Kuş Evi yazıyorsun. Ya hemşerim hani YouTube'dan şeyse Instagram, Instagram'daki paylaşımlarıma da bak diye aslında yapıyorum. Neyse mevzu çok e, uzamasın. Bir üç dört tane stoğum var. E, o videoları da atacağım. E, çünkü emek verdim onları, montajını falan yaptım. Çok da şey yapmak istemiyorum onlara yani. Silmek de istemiyorum. Zaten bilgi videoları değil, vlog videoları. Yani içinde yine bilgiler var, önemli bilgiler ama genel anlamda vlog videoları yani. Ee, öyle bir niyetimiz var. Bakalım hayırlısı olsun. Bu canlı yayın bilgilendirme canlı yayınıydı. Ee, Yani bilgilen, bilgilendirici bir canlı yayındı. Soru cevap olmadı. Fazla da uzatmanın anlamı yok diye düşünüyorum. E, canlı yayını da ufaktan bitirelim arkadaşlar. E, çünkü benim canımı sıkan insanlardan, işlerden ben hayatım boyunca uzak durmaya çalıştım. Beni kim mutlu ediyorsa, beni hangi iş mutlu ediyorsa e, oraya doğru evrildim, gittim, yöneldim. Beni mutsuz eden insanlardan ve işlerden hep uzak durdum. Bu YouTube olayı da beni inceden mutsuz etmeye başladı. Yani verdiğimiz emeğin karşılığını alamadık. Ee, sıkıntılar yaşadık. Vesselam. O yüzden çok uzatmanın, çok şey yapmanın anlamı yok. Katıldığınız için canlı yayına teşekkür ederim. Bilgilendirme canlı yayınıydı bu. Çünkü çok soru geldi e, Instagram'dan. Dediler işte abi yapma falan. Dedik bari genel anlamda e, YouTube'da bizi izleyenler bilgilensin diye. Evet, anlatacaklarımız bunlar. Az buçuk derdimi anlattım diye düşünüyorum. Ee, Evet. Evet, iyi geceler arkadaşlar. Görüşmek üzere.